Ağam, daha dün 100 kişiydik bu siperde. Bugün 20 kişi kaldık.
Onlar cennette. İnşallah. Yakında biz de varacağız yanlarına.
İnşallah ağam, inşallah da insan düşünmeden edemiyor. Ya bizden sonra ağam?
Korkma aslan, korkma. Biz bu vatanı öyle kolay mı kazandık da kolay bırakalım? Tüm cihan gelsin üstümüze ne gam. Bu meydan er meydan. Vakit gaza vaktidir. Vakit şehadet vaktidir. Biz bir ölür, bin diriliriz.
Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.